Mükemmel olmasına gerek yok. Yapılmış olması yeterli. Bu söz bana o kadar iyi geldi ki bilinç akışı bir video çekmek istedim. Daha uzun bir video bununla ilgili konuşmak için. Çünkü bir şeylerde hareketsiz kalan ve korkudan, üzülmekten korkudan belki ya da utanmaktan korkudan harekete geçemeyen bir sürü insanla konuşuyorum her gün. Bunu o yüzden faydalı bulabileceğinizi düşündüm. O yüzden sanaysa sanadır, değilse değildir. Sen biliyorsun yani bunları duyman gerekiyor mu gerekmiyor mu? Ama durum şu ki aslında o bizim beklediğimiz, kendimizden beklediğimiz öncelikle mükemmel bir şey çıkarmak, belki bir şey yapacaksın ya da en basitinden başarısız olmamak aslında şunu söylüyor. Ben başarısız olduğum senaryodaki yaşayacağım utancı yaşamak istemiyorum. Üzüntüyü yaşamak istemiyorum. Çünkü algılanıyor olacağım insanlar tarafından ve onların bana yansıtacağı görüşler, yargılar belki beni üzecek ve ben bunu istemiyorum. O yüzden ben hiçbir şey yapmayayım ki kendimi koruyayım ve bana hiçbir şey olmasın. Böyle olunca hayat geçiyor. Farkında mısın? Bir, bir tane hayatın olduğunun ve ne kadar klişe olsa da o kadar doğru ki yani bir tane hayatımız olduğu. Yani tabii ki spiritüel bir yerden bakıp diyebiliriz ki evet tekrar dünyaya hani okey okey ama şu anda sen insan deneyimini şu anda yaşıyorsun ve zaman geçiyor ve kimse senin eline bu hayal ettiğin şeyi neyse olmak istediğin yeri çok uzun ilerideki bir şeyi görmüyor da olabilirsin ama şu anda yapmak istediğin, denemek istediğin bir şey bile olabilir bu. Gelip vermeyecek böyle altın bir tepside. Maalesef insan deneyimi böyle değil. Ve sen burada ilerlememeyi seçtikçe sabit bir şekilde kalacaksın. Ve doğada ne olur sabit bir şekilde kalan? Çürür. Bir şey ya büyür, genişler ya da hareketsiz duruyorsa çürümeye başlar. Sen çürümek mi istiyorsun hayatım? Sanmıyorum. Buraya <laughs> kadar kaldıysan sanmıyorum. O yüzden konuşalım. Oradaki korkun, üzülmekten, utanmaktan olan aslında kendine üzülecek, utanacak ya da ne yaşarsan yaşa, duygun ne olursa olsun yaşayacak alanı verirsen yumuşayacak bir korku. Yani üzülmeyi hissetmekten korkuyorsun ve çekindiğin için kalıyor ya. Ben üzüldüğüm zamanlarda yanımda oluyorum kendimin diyebilirsem, bu çok basit. O üzüntüyle oturmak, bedenimde nerede olduğunu dinlemek ve çıkmasına izin vermek.
Bu basitlikte olabilir. Çok uzaklarda aramana gerek yok. O çıktığında ne yapacağını bilmemen de önemli değil. Önemli olan zaten hissetmek için izin veriyor olman. His bu. His. Nasıl bunu hissediyorum? Onun gibi hissettiğimde zaten akıp gidebilecek bir his. O korkuyu çok yumuşatacak bir şey işte. Ve harekete geçmen de rahatlayacak. Çünkü biliyor olacaksın ki eğer öyle bir şey olursa bile, diyelim oldu. Okey. Yanımdayım. Ben kendi yanımdayım. Günlük hayatımızda kendi yanımızda olmayı öğrenmediğimiz için, bilmediğimiz için zaten gücümüzü kendimizin dışındaki insanlara, topluma veriyoruz. Ve bu yüzden orada o gücün olduğunu unutarak devam ediyoruz hayatımıza. O yüzden bir şey yaptığımızda dışarıdan gelen validasyon öyle bir yerde oluyor ki paralize ediyor ve o bir şeyi yapamayacak hale geliyoruz. Burada insanı en güçlü kılan şey zaten kendi yanında olabilmek. Söylemesi kolay. Aynı yerde kalıp çürümek de zor ve keyifsiz. Ama büyümek de zor. Kendini regüle etmeyi öğrenmek de zor. Ama çok ödüllendirici. İkisi de zor. Kendi zorunu seçiyorsun. Sen hangi zoru seçeceksin? Şu noktada karşı karşıyayız. Şu noktada seçebilirsin. Daha önce ne yaptığının önemi yok şu noktada. Bundan sonranın önemi var. Daha önce yaptığının seni tanımlamasına izin verirsen geleceğini de tanımlar. Ve yine zaman geçer ve yine dönüp bakarsın ve yine öf hani ilerlemiyor hayatım olursun. Çürüme. Ama şu anda karar verebilirsin. Şu anda diyebilirsin ki okey, ben şu an bunları duydum ve hmm, ben de biraz bir şeyleri değiştirecek bir küçük bir motivasyon, bir, bir şey oldu bende. Ben bunun üstüne gideyim. Deneyeyim en azından. Sessiz bir söz gibi düşün aramızda. Eğer bunlarla yakın hissettiysen. Çünkü içinde bir şeyleri harekete geçiriyorsa zaten o gelecekten sana bir okey zaten oradayız demek. O versiyonu seni gel hadi bu şekilde zaten diye çağırıyor. Yapmak istediğin şeyi bir yerlerde zaten sahip olduğun için istiyorsun. Eğer sahip olmasaydın istemezdin.
Bugün dinlediğin şarkılar, izlediğin oyunlar varlar. Çünkü onları yazanlar, söyleyenler, yaratanlar bunu dinledi. Düşünsene onların olmadığı bir senaryo. O yüzden sana ait olan şey seni çağırıyor. Bunu bil. Ve bugün atacağın adımlar sayesinde olacak bu. Bunu da hatırla. Kendi atacağın adımlarla olacak. Başkasının sana attıracağı adımlarla olmayacak. Evet, belki gelecekteki senin attıracağı adımlardır ama o da sensin sonuçta. Düşündüğün kadar uzakta değil. Burada. O yüzden kendine alan yarat. Ve bunu gerçekten komplikeleştirme. Günde on dakika otursan zaten kendinle bütün dünyan değişir. Ekstra bir işte rehberli meditasyon dinlemene falan ihtiyacın yok. Evet, güzel, faydalı, ben de yapıyorum ki siz faydalanın diye. Ama ihtiyacın yok. Durup kendini dinlesen, zaten cevapları bilmesen bile kendi yanında olma pratiği o güveni sana sağlayacak. Harekete geçme güvenini. Ve ivme kazandıkça ilk adımların en zoru, adımların rahatlayacak. Basit şeylerle başla. Basit şeyler dünya değiştirir. on dakika bir oturup kendinle kalmak dünya değiştirir. Aynada her kendini gördüğünde, alışkanlık böyle üst üste koyma gibi adı bunun. Her dişini fırçaladığında mesela. Çünkü o çok sabit bir alışkanlığın, ekstra üstüne düşünmüyorsun. Onu her yaptığında aynada kendini gördüğünde kendine çak yap mesela. Çok basit ama dünyanı değiştirir. Çok saçma, çok cringe, böyle ne yapıyorum falan oluyorsun başta. Ama o aslında kendine direkt bakıp ben senin yanındayım dediğin bir saniye bütün gününü değiştirir. Dene. Sana uyanı anca deneyerek görürsün. Bu uymak zorunda değil. Herkesin yolu farklı. O yüzden dene ki sende ne çalışıyor anlayabil. Ve zaten bunların hepsi kendinin yanında olmak olduğu için bunların toplanarak her türlü karşılığını alacağını da bil. Seni çok seviyorum ve emin ol ki şu anda her şey zaten yolunda. Yolunun bir parçası. Bu da. Birebir çalışmak istersen her zaman buradayım zaten. Zaten. Aşağı linkleri bırakırım. Burada bırakıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Çok öpüyorum.